Baş ağrısı, toplumun büyük kesimini etkileyen bir şikayettir. Baş ağrısı sebepleri arasında yer alan migren, herhangi bir yaş döneminde başlayabilir ve sürekli ya da tekrarlama eğilimindeki bir baş ağrısı türüdür. Her 20 erkekten birinde ve her 5 kadından birinde görülebilen migren, iş gücünü kısıtlayan hastalıklar listesinde ikinci sırada yer alır. Eğer migren hastalığınız varsa, yapmanız ve yapmamanız gerekenleri sizin için derledik. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Migren, yalnızca baş ağrısı atağı olarak bilinse de, başından sonuna kadar pek çok farklı dönemi bulunur. Bu dönemler, ağrı başlamadan önceki saatlerde meydana gelen, depresif ya da uçlarda gezen ruh hali varlığı, artmış duyarlılık hali, durgunluk, donukluk ve düşüncelerde yavaşlama ile kendini gösterebilir. Baş ağrısı, migren hastalarının 5'te birinde hep aynı tarafta hissedilse de, çoğunlukla enseden başlayarak tüm başa yayıldığı görülür. İşte migren hastalarının uzak durması gerekenler. Alkol kullanımının migreni tetiklediği çalışmalarla kanıtlanmıştır. Alkol hem migreni tetikler hem de ağrı şiddetini arttırır. Migren hastalarının alkolden uzak durması gerekir. Uyku kalitesi, sadece migren hastalarını değil, bütün herkesin yaşam kalitesini etkileyen bir faktördür. Migren hastaları, uykusuz kaldığı günlerde ataklarının başladığını hatırlayacaklardır. Düzenli bir uyku en az 7 saat olmalı ve uyumadan önce telefon, tablet gibi uyku düzenini bozan faktörlerden uzak durulmalıdır. Parlak ışığın migreni tetiklediği ve migren ağrısının geçmesini engellediği kanıtlanmıştır. Bu yüzden güneşli havalarda güneş gözlüğü takmaya özen gösterilmelidir. Migren atağı sırasında da hiç ışık girmeyen bir odada izole olmak, atağın daha erken bitmesini sağlayacaktır. Şiddetli kokular. Sadece kötü kokular değil, aynı zamanda keskin bir parfüm kokusunun bile tetiklediği migren atağında, özellikle sigara dumanından ve keskin kokulu ev temizlik ürünlerinden uzak durmanız, atağınızın daha hızlı geçmesine imkan verir. Tatlandırıcılı ya da işlenmiş gıdalar. Bu gıdaların sağlığa zararlı olduğunu herkes bilir. Migreni olanların bu gıdalara ayrı bir hassasiyeti vardır. Bu gıdaları tüketmeniz migren atağınızı tetikler. Sağlığınız için işlenmiş gıdalardan uzak durunuz. Ayrıca migren hastalarında folik asit ve B12 içeren gıdaların tüketilmesinin faydası gösterilmiştir.
Bu amaçla kırmızı et, balık, karaciğer ve brokoliyi haftalık menünüze eklemelisiniz. Videomuzu beğendiyseniz, beğen butonuna basmayı ve her gün sağlığınızla ilgili yeni bilgiler almak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Sağlıklı günler dileriz.